Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem ailevi hakların açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem için nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazmak, yazmanız yeterli olacaktır. Ve daha sonra, bu arada kalemimiz bitiyor. Bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı almamız ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömmeniz yeterli olacaktır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da daha farklı bir işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma yüz güzelliği dediğimiz şirinlik muskasıdır. Bu genelde bayanların kullandığı bir işlemdir. Nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz ve daha sonra bilgisayar çıktısı olarak bu kağıdı alın. yirmi yirmi beş gün içinde hayatınızdaki birçok şeyin olumlu gideceğini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha farklı işlemler de yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.